Merhaba çocuklar. Benim adım Damla. Belki birçoğunuz beni hatırlıyordur. Geçen yıl okulumuza gelip size farklı farklı kitaplar okuyordum. O kitaplar üzerine sohbet edip ardından etkinlikler yapıyorduk. Bu dönemde size kitapları buradan, yani kendi evimden okuyacağım. Siz de şu an kendi evinizdesiniz. Ve her hafta farklı bir kitapla siz de isterseniz evlerinize misafir olacağım. Bu hafta okuyacağım kitabın adı, tahmin edebilir misiniz? Bir kapağına bakalım. Kapağında neler görüyoruz? Burada bir canavar var, değil mi? Elinde ne tutuyor? Bir büyüteç. Ve nelere bakıyor bakın. Ne bunlar? Bu rengarenk şeyler. Taş mı, düğme mi? Ne bu yuvarlaklar acaba? Peki bu kitabın adı ne olabilir sizce? Bir canavar var, rengarenk bir şeyler var. Acaba Renk Canavarı olabilir mi? Evet, bu kitabın adı Renk Canavarı. Bu kitabın yazarı Anna Linz. Aynı zamanda bu kitabın ressamı, çizeri, yani resimlerini yapan kişi de. Bu kitabı Türkçe'ye çevirip ülkemizde yayınlanmasını sağlayan yayın evinin adıysa Nesin Yayın Evi. Peki, bu kitap acaba neyden bahsediyor olabilir? Renklerden mi, canavarlardan mı? Aslında kitabın içinde anlatılan öykünün kitabın ismiyle çok ilgisi yok. Bu kitap duygular hakkında. Duygular mı? Duygular neydi? Geliyor mu aklınıza bir şey? Mutluluk desem, üzüntü desem, korku, endişe, şaşkınlık. İşte duygular bunlardı. Daha birçok sayamadığımız birçok duygumuz var. Peki, duygular hakkında bir kitap. Aslında duyguları ayırt etmeyi, onları birbirine karıştırmamayı anlatan bir kitap. Duygular nasıl birbirine karışır ki? Bir örnek verelim. Mesela yaz geldiğinde ilk denize girdiğiniz anı hatırlayın. Ayağınızı denize soktuğunuz ilk anı. O sırada birden ürperirsiniz. Belki denize girmekten korkarsınız, üşümek istemezsiniz. Ve tam o sırada bir tane dalga çarpar size, bir çığlık atarsınız. O çığlık acaba şaşkınlıktan mı, korkudan mı yoksa mutluluktan mı? İşte bunu çok ayırt edemeyiz, değil mi? Orada duygular birazcık birbirine karışmıştır. İşte duyguların karışması tam olarak böyle bir şey çocuklar. Evet, dilerseniz başlayalım kitabımızı okumaya.
Evet, o rengarenk düğme taş gibi şeylerden burada yine var. Bunlar ne acaba? Yoksa duygularımız mı? Evet. Karşınızda renk canavarı. Bu sabah bir tuhaf uyandı. Kafası çok karışık ve şaşkın. Başına ne geldiğini pek anlayamıyor. Ne gelmiş acaba? Yine mi karman çorman oldun sen? Hiç akıllanmayacak mısın sen? Çok karışık görünüyor değil mi? Tutmuş onu elinden, bakın bir yere götürüyor. Rengarenk bir sürü ipin birbirine karışması gibi karma karışık olmuş renk canavarı. Duygularını darmadağın etmişsin yine. Hepsi birbirine karışmış. Böyle olmaz ki. Duygularını birbirinden ayırmalı. Her birini kendi kavanozuna koymalısın. İstersen onları düzenlemen için sana yardım edebilirim. Duyguları ayırmak mı, kavanozlara koymak mı? Duyguları elle tutabilir miyiz? Onları görebilir miyiz? Ya da onları tadabilir miyiz? Kavanozlara koyabilir miyiz? Nasıl olacak acaba? Bakalım. İlk duygumuz. Ne acaba bu duygu? Mutluluk. Mutluluk bulaşıcıdır. Güneş gibi ışıldar, yıldızlar gibi parlar. Siz mutlu olduğunuzda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Neler yaparsınız mutlu olunca? Bol bol gülümser misiniz? Havalara mı zıplarsınız? İçiniz enerjiyle mi dolar? Mutluyken güler, zıplar, dans eder, oyunlar oynarsın. Mutluluğunu herkesle paylaşmak istersin. İkinci duygumuz ne sizce? Bir ipucu vereyim. Hüzün. Hüzün olmayan bir şeylerin özlemini çekiyor gibidir hep. Deniz gibi sarıp sarmalar, yağmurlu günler gibi kendine çağırır seni. Bakın burada yatağında uzanıyor değil mi? Çıkmak istemiyor yatağından. Bazı günler üzgün hissederiz ve çok da bir şey yapmak gelmez içimizden.
Hüzünlüyken yalnız kalmak ister, bir köşeye çekilirsin. Bir şey yapmak gelmez içinden. Hepimiz bazen böyle hissedebiliriz. Kaşlar çatılmış. Hangi duygu bu? Öfke. Öfke kıpkızıl alevler çıkaran bir ateş gibidir. O kadar güçlü yanar ki söndürmek hiç kolay değildir. Siz nelere öfkelenirsiniz, nelere kızarsınız, sakinleşmek için neler yaparsınız? Öfkeliyken haksızlığa uğradığını düşünür ve bunun suçunu başkalarına atmaya çalışırsın. Bayağı kızgın görünüyor. Bazen kızabiliriz değil mi bir şeylere? Sıra geldi korkuya. Korku korkaktır. Ben de şu an çok korkuyorum. Acaba güzel okuyabiliyor muyum kitabı? Tıpkı bir hırsız gibi karanlıklara kaçar ve saklanır. Korktuğunda küçülür, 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 silikleşirsin sanki. Senden beklenen hiçbir şeyi başaramayacağını sanırsın. Peki korkuların üstüne mi gitmek lazım? Onlardan kaçmak mı lazım? Korkuyu yenebilir miyiz acaba? Nasıl yeneriz? Üzerine giderek mi? Çok güzel bir duyguya geldi sıra. Huzur. Huzur ağaçlar kadar dingin, rüzgarda savrulan bir yaprak kadar hafiftir. Huzurluyken yavaş yavaş ve derin derin soluk alıp verirsin. Kendini rahat hissedersin. Mesela böyle. Hadi şimdi beraber bir nefes alıp verelim mi? Evet. Siz kendinizi en çok nerede huzurlu hissedersiniz? Bakın burada renk canavarı bir hamağın üzerinde sallanıyor. Bir de sallayan biri varsa oh değmeyin keyfine. İşte bunlar senin duyguların. Hepsi de farklı bir renkte. Hadi beraber hatırlayalım. Bu hangi duyguydu? Hüzün. Üzüntülü olduğumuz zamanlarda ortaya çıkardı. Peki bu? Öfke. O da bir şeye çok kızdığımızda ortaya çıkıyor.
Ve bu kavanozun arkasına saklanan ufaklık, o bir korku. O da bir şeyi başaramayacağımızı düşündüğümüz anda çıkabilir. Peki bu? O da mutluluktu, değil mi? Hoplatan, zıplatan, bizi güldüren duygu ve huzur. Evet, yeşil olan. Böyle derleyip topladığında onlarla başa çıkman daha kolay. Baksana ne güzel. Artık hepsi olması gereken yerde. Aa, peki şimdi? Hey, sana ne oldu böyle? Aa, ne oldu sizce? Bakalım. Ne olmuş renk canavarına? Aşık mı olmuş o? <laughs> Evet. Kitabımız burada sona erdi. Umarım renk canavarıyla tanıştığınız için mutlu olmuşsunuzdur. Bir sonraki görüşmemizde farklı bir kitapla karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.